Selam arkadaşlar. Bugün şöyle bir fotoğraf çekek. Çıkırt. Hey, çok güzel oldu. Değil mi arkadaşlar? Evet, devam ediyoruz. Minecraft videosu çektik. Sonra oldu, bu oldu. Sırada buna geldi. Düşündünüz mü arkadaşlar? Düşündünüz mü? Düşünmediniz çünkü beni sevmiyorsunuz. Evet arkadaşlar, girdik. Hoş hoş hoş, git git. Aa, yine bizi kırt kırt kıtır kıtır etti bizi. Hayır, no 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 no. Bizi kıtır kıtır etti. Gördü bizi, gördü. Biz de kaçarız. Biz aslan mıyız ya? Biz aslanız. Kaç kaç kaç, geliyor, kaç, geliyor geliyor geliyor. Quack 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 quack. Quack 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 quack. Abi bu nasıl bir şey ya? Kafamı yiyordu. Gibi gözüküyor yarım kaç. Kaçayım Emir bozarım. Şuna Efe bozarım. Hey, biz buraya geçsek. <laughs> Bizi burada bulamaz. Geliyor geliyor geliyor. Git hadi gel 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 gel. Quack quack quack. Quack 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 quack. Ah! Git 9. <laughs> Bence o öyle koşmayacaktım. Hayır. <laughs> Ben buradayım. Merhaba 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 tatlı köpek. <laughs> Abi bu beni asla yakalayamaz ya. Bunlar var ya, ben gizli ajans. Ajans ajans. Yokum değil mi? Çünkü yokum. Yokum. Ya çünkü yokuz. Değil mi? Yokuz arkadaşlar. Hadi bas. Aa, çok tırsın.
Şuraya gidebiliyoruz mu? Ah, gittik. Şöyle. Ya oradaymış. Hayır. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, please, no, no, no. Arkadaşlar no. Arkadaşlar no. Gel. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Bye.